Ayağı aksıyor, gördün mü?
Ne oldu?
Evet, sol ayağı.
Ayağı aksıyor.
Biliyordum. Biliyordum. Ekibe de söyledim. Resmi ekibe.
Bak abi elinde bir şey var onun bak. Ha, bu telefon.
Var var.
Şu elinde görüyor musun? Bak bir şey var.
Hı.
Onunla kesmiş bak. O hala onunla konuşuyor bak şimdi.
Dur, elini çeksene.
Pardon. Bak.
Herkes kafasına göre gelip gidiyor, gidiyor, yapıyor.
İlk bagajı açacak.
Müdür arıyor, amir arıyor, ekip yok. Saat 1 olmuş, o yok. Saat 11 oluyor, bu kayıt yok. 12 oluyor, o yok.
Elinden bir şey düşürdü. O şey var ya.
İnsan biraz vicdanen, ben 50 yaşındayım, ben şey yapmaya çalışıyorum, gece 3-4'te gidiyorum.
Kapattı.
Ulan bakıyorum daha dünün memurları saat 1 olmuş, ulan 2 daha bölgeye girmemiş ya. Bu kayıt desen yok, o desen yok. Öyle insan biraz birbirine karşı aşağıdaki karakol ne diyor biliyor musun? Yalan söylüyor bak, gel aşağı inelim. Aşağıdaki karakolundaki memurların gelişine bir saatine bir bakıyor.
Kel ya zaten. Bildiğim almış abi.
Dedikodusunu yapıyorlar. Yalan söyleyen şerefsiz. Diyor yukarıda böyle, diyor bayağı memur var orada diyor, sırf 11-12'de geliyor, 4-5 demeden kaçıyor yukarı. Ya şerefim hakkı için ben yalan söylüyorsam namerdim.
Öyle mi abi? Tamam da doğrusu olmuş.
Bak aşağı karakolun memurları söylüyor bunu. Dedi dedikodu yapıyor.
Benim çantayla Uğur'un çantayı aldı. Önüne koydu.
Kızım Serdar diyor saat 2 olmuş daha bölgeye girmemiş.
Hop gidiyor.
O diyelim bu